Değerli izleyicilerimiz, bu çalışmamızda sizlerle birlikte E T A versiyon sekiz S Q L ve S Q L programlarımızda programa giriş konusunu uygulamalı olarak ele alacağız. E T A Sistem Yönetimi bölümünden açılmış olan her kullanıcı kartı programa giriş yaptığı sırada kullanıcı kodunu, şifresini ve ardından çalışacağı şirketi seçtikten sonra artık karşısına gelen ana menüden itibaren her ekran, her işlem kullanıcıya özgüdür. Sistem yönetiminden açılan kullanıcı kartlarıyla yine programa giriş yapılırken kullanıcılar kendi şifrelerini bu ekrandan değiştirebilirler. Masaüstünde bulunan E T A versiyon sekiz S Q L program kısa yoluna çift tıklıyoruz. Karşımıza gelen ilk ekran kullanıcının kullanıcı kodunu ve şifresini gireceği ekrandır. Bu ekranda kullanıcı sistem yönetiminden açılmış olan kullanıcı kartına göre kullanıcı kodunu ve şifresini girer. Kullanıcı kodunu ve şifresini girdikten sonra tamam butonuna tıklayarak bir sonraki ekran olan şirket seçim ekranı bölümüne ulaşır. Kullanıcı bu ekranda sistem yönetimi bölümünden açılan kullanıcı kartına tanımlanmış default şirket otomatik olarak gelir. Yine bu ekranda başka bir şirkette çalışmak istiyorsa kullanıcı, şirket kodu bölümündeki listeleme butonuna basarak gelen şirket listesinden istediği şirket bölümünü seçerek çalışmaya başlayabilir. Karşımıza gelen şirket seçim listesinde herhangi bir yerde mouse'la sağ tuş yaptığımızda tümünü göster ve tümünü kapat ifadelerini görmekteyiz. Tümünü göster ifadesini tıkladığım zaman listede görünen bütün şirketlerin dönemlerini program bize gösterecektir. Tümünü göster ifadesi üzerine tıklıyorum ve şu anda var olan şirketlerin alt menülerinde açılmış olan dönemlerini görmekteyiz. Tekrar herhangi bir yerde mouse ile sağ tıkladığımızda tümünü kapat dediğimizde dönem bilgileri kapatılmış oluyor. Şirket seçim ekranında liste butonuna tıkladığımız zaman karşımıza var olan şirket dönemleri otomatik olarak karşımıza gelecektir. Biz bu şirket listesinden dönemi seçebileceğimiz gibi Escape butonuyla bu ekranı kapatıyorum.
Hemen liste butonunun yanındaki arama butonuna basarak da çalışmak istediğimiz şirketi buradan bulabiliriz. Yine burada şirket kodunu biliyorsak eğer direkt şirket kodunu ve dönemini yazarak girebiliriz. Veya yine bu ekrandan F altı kart listesi butonuna tıklayarak gelen şirket listesi ekranından istediğimiz şirketi seçip programa giriş yapabiliriz. Bu ekranda şirket koduna göre bu alandan ve şirket kısa adına göre arama yapabiliyoruz. Örneğin şirket kodu aranacak ifade bölümünde ben E harfine bastığım anda program E harfiyle başlayan şirket kodu üzerine gidecektir. Veya şirket kısa adı bölümüne tıkladığım zaman şirket kısa adı bölümünde örneğin Ş harfine bastığım zaman program şirket kısa ismi Ş ile başlayan ifadenin üzerine getirecektir klavye imleci. Yine burada daha detaylı aramalar yapabiliriz. Örneğin şirket kısa adı bölümünde yıldız ardından tek yıldız yaptığımız zaman şirket kısa ismi içerisinde tek ifadesi geçen şirketi getirecektir sadece karşımıza. Yıldız tek yıldız dediğimizde şirket kısa ismine bakacak olursak Şafak Teknolojileri adlı şirketin teknolojileri kelimesi içerisinde tek ifadesinin geçtiğini görmekteyiz. Yine aynı şekilde detaylı yıldızlı arama işlemini şirket koduna göre de yapabiliriz. Örneğin yıldız soft yıldız yaptığımız zaman şirket kodu içerisinde soft ifadesi geçen şirketi program karşımıza getiriyor. Bu aramaları şirket kodu ve şirket kısa adına göre şu anda gerçekleştirdik. Şirket kodunun dışında aranacak saha butonuna bastığımız zaman şirket dönemine göre şirket uzun adı bire göre de arama yapabiliyoruz. Escape butonuyla bu ekranı kapatıyoruz. Ve Escape ile şirket arama ekranını da kapatıyoruz. Şirket seçim ekranını da kapattıktan sonra şirket seçim bölümünde kullanıcı kartı simgesi üzerine mouse'la tıkladığımız zaman kullanıcılar sisteme giriş yaptıkları şifrelerini bu bölümden değiştirebilirler.
Örnek olarak E T A kullanıcısının eski şifresi boştu hatırlarsanız. Biraz önce giriş yaparken şifre bölümünü Enter'la geçmiştik. Eski şifreyi yine Enter'la geçiyorum ve yeni şifre bölümüne bir iki üç yazıyorum. Bir alt satıra yeni şifreyi tekrar yazıyorum. bir iki üç ve tamam butonuna tıklıyorum. Şifre değiştirme işlemi tamamlandı. Bu andan itibaren artık E T A kullanıcısı sisteme bir iki üç şifresiyle giriş yapabilecektir. Kullanıcı kodu E T A, giriş şifresi bölümüne geliyorum. Örneğin boş olarak deneyelim. Az önce Enter'la girebiliyorduk. Yine Enter'a bastığımızda programın hata verdiğini, hatalı şifre uyarısı verdiğini görüyoruz. Şifreyi ne olarak değiştirmiştik? bir iki üç olarak değiştirmiştim ve tamam butonuna basıyorum. Şirket seçim ekranı karşımıza geliyor. Şirket iş yeri veya şube kartı kavramı ise programda tek bir şirket kodu altında birden fazla şubeyi takip etmemizi sağlar. Örneğin şirket iş yeri kartı merkez olarak devam butonuna basarak program ana menüsüne ulaşıyorum. Ve buradan ana menüden bordro modülü üzerine çift tıklıyoruz. Bordro modülünde kart tanımları, eski personel sicil kartı ve F altı kart listesine tıklıyorum ve karşıma personel sicil kartları geliyor. Burada sıfır yedi sicil koduyla Cemal Keskin adlı personel sicil kartı içerisine giriyorum. Bu personelin iş yeri kodunda şube bir yazdığını görüyorum. Bu ekrandan çıkmadan üst menüden raporlar, bordro raporları ve icmal raporuna geliyorum. Ve burada F iki görüntüle dediğimde burada iş yeri kodu şu anda merkez olarak seçili. F iki görüntüleme butonuna basıyorum ve karşıma personel sicil kartları geliyor. sıfır yedi sicil koduyla Cemal Keskin'in dışındaki diğer personel kartları geliyor. Çünkü sıfır altıya kadar, sıfır birden sıfır altıya kadar olanlar merkez kartına kayıtlı personel sicil kartları. Escape butonu ile görüntüleme ekranı kapatıyorum ve icmal dökümünde iş yeri koduna merkez değil de listeleme butonuna basarak şube biri seçiyorum.
Şube biri seçtikten sonra F iki görüntüle dediğimde sadece şube birde kayıtlı personel olan sıfır yedi personel sicil no'yla Cemal Keskin adlı personelin listeye geldiğini görüyorum. Şirket bilgilerine bakacak olursak Eta Bilgisayar Limited şirketi Ankara şubesi olduğunu görebiliriz. Escape butonuyla görüntüleme ekranını kapatıyorum. Escape butonuyla Bordro icmal döküm ekranından da çıkıyorum. Ve Escape butonuyla personel sicil kartından da çıkış yapıyoruz. Bordro modülünü de kapatabiliriz. Programdan çıkmak istediğinizden emin misiniz? Evet cevabını vererek programdan çıkıyoruz. Ve ana menüdeki şirket butonuna basarak tekrar giriş ekranına, programa giriş ekranına geri geliyoruz. Programa giriş ekranında bulunan çalışma tarihindeki tarih, programın kurulu olduğu bilgisayardaki işletim sistemi tarihini dikkate alır. Örneğin sağ alt köşede bulunan saatin üstüne mouse'u getirdiğimiz zaman sistem tarihinin yirmi yedi Temmuz iki bin dokuz olduğunu görmekteyiz. Çalışma tarihi yirmi yedi Temmuz iki bin dokuz olarak devam butonuna basıp ana menüye ulaştığımızda ve buradan da örneğin bir fatura içerisine girdiğimizde fatura üzerine çift tıklıyoruz. Fatura modülünde fatura, yeni fatura üzerine çift tıkladıktan sonra örneğin yurt içi satış faturasına girelim. Yurt içi satış faturası üzerine de çift tıklıyoruz. Şu anda programa giriş ekranında tarih bugünün tarihi olduğu için fatura ekranında da fatura tarihi yirmi yedi sıfır yedi iki bin dokuz olarak geliyor. Çıkış butonuna basarak modülden çıkıyoruz. Programdan çıkmak istediğinizden emin misiniz? Evet cevabını verdik ve çıkış yaptık. Ana menüde şirket butonuna tıklayarak programa giriş ekranına geri geliyorum. Ve çalışma tarihi bölümündeki takvim butonuna basarak örneğin yirmi dört Temmuz tarihini seçelim. yirmi dört Temmuz'u işaretleyip tamam butonuna basıyorum. Ve şu anda çalışma tarihi yirmi dört sıfır yedi iki bin dokuz olarak değişmiş oldu. Devam butonuna tıklıyorum ve ana menüye geçiyorum. Tekrar fatura modülüne giriş yapalım. Fatura modülü üzerine çift tıklıyorum. Fatura modülünde fatura, yeni fatura üzerine çift tıklıyoruz ve gelen listeden de yurt içi satış faturası üzerine çift tıklayarak fişin içine giriyoruz. Programa girişte çalışma tarihini yirmi dört Temmuz olarak değiştirmiştik ve gördüğünüz gibi fatura tarihi de otomatik olarak yirmi dört Temmuz olarak geliyor karşımıza. Bu uygulama sadece faturada değil, diğer tüm modüllerde de bütün fişlere girdiğimizde programa giriş ekranında çalışma tarihine ne yazdıysak İçine girdiğimiz fişlerde de gelen tarih o olacaktır. Çıkış butonuna basarak fatura modülünden çıkış yapalım. Programdan çıkmak istediğinizden emin misiniz sorusuna evet cevabını veriyoruz ve ana menüye geri dönüyoruz. Ve buradan da tekrar şirket butonuna tıklayarak programa giriş ekranına geri geliyoruz. Program içerisinde kullanıcıların düzenledikleri fiş saha tanımları yine bu ekrandan girilen kullanıcı kodundan itibaren farklılık göstermektedir. Örneğin şu anda biz E T A kullanıcısıyla programa giriş yapmış bulunmaktayız. Devam butonuna basarak şirket ana menü ekranına ulaşıyoruz. Ana menüden cari modülü üzerine çift tıklıyoruz. Bulunduğumuz şirkette hangi kullanıcıyla işlem yaptığımızı görmek için alt durum çubuğuna baktığımızda kullanıcının E T A olduğunu görebiliriz. Cari modülünde servis, sabit tanımlar ve saha tanımları üzerine çift tıklıyorum. Örneğin mahsup fişi üzerinden işlemimizi yapalım. Mahsup üzerine çift tıklıyorum ve mahsup saha pozisyon tanımları penceresi karşımıza geliyor. Örneğin E T A kullanıcısı cari mahsup fişinde hepsini boşaltalım ilk önce ve sadece işlem cinsi, cari kod, ünvan, evrak no, açıklama, borç, alacak tutarı ve muhasebe kodu olsun. F iki kayıt butonuna basarak değişikliği kaydediyoruz. Ekrandaki bilgiyi kayıt ediyorum, emin misiniz sorusuna da evet cevabını veriyoruz. Ve kayıt tamamlandı. Escape butonuna basarak ekranı kapatıyoruz. Ve programdan çıkış butonuna basarak cari modülünü kapatalım. Programdan çıkmak istediğinizden emin misiniz? Evet cevabını verdik ve ana menüye geri döndük. Tekrar cari modülü üzerine çift tıklıyorum. Şu anda E T A kullanıcısıyla çalışmaktayız. Cari hareket fişi, yeni fiş üzerine çift tıklıyorum. Ve mahsup fişi üzerine de çift tıklayarak fişin içine giriyoruz. Saha tanımlarında biz ne olmasını istemiştik? İşlem cinsi, cari kod, cari ünvanı, evrak no, açıklama, borç tutarı, alacak tutarı ve muhasebe kodunun olmasını istemiştik. Ve karşımıza bu değişiklik gelmiş durumda. Çıkış butonuna basarak cari modülünden çıkıyorum. Programdan çıkmak istediğinizden emin misiniz sorusuna evet cevabını verdik ve ana menüye geri döndük. Ana menüde şirket butonuna basarak program giriş ekranına geri geliyorum. Ve şirket seçim ekranında da geri butonuna basarak kullanıcı kodu ve şifresi ekranına geri geliyorum. Örneğin E T A kullanıcısı olarak değil de K bir kullanıcısı olarak programa giriş yapıyorum.
Tamam butonuna basarak bir sonraki ekran olan şirket seçim ekranına geliyorum. Yine çalışmış olduğum şirket aynı, dönem aynı, şirket işleri kartı aynı ve çalışma tarihi, sistem tarihi. Devam butonuna basarak şirket ana menü ekranına ulaşıyorum. Cari modülüne çift tıklıyorum. Cari hareket fişi, yeni fiş üzerine çift tıklıyoruz. Ve mahsup fişi üzerine çift tıklayarak fişin içine giriyoruz. E T A kullanıcısıyla cari mahsup fişinde sadece işlem cinsi, evrak no, açıklama, borç tutarı, alacak tutarını ve yanında da muhasebe kodunu açmıştık. Ama şu anda K bir kullanıcısıyla girdiğimiz zaman bu sahaların dışındaki diğer tüm sahaların da açılmış olduğunu görmekteyiz. Her kullanıcı herhangi bir fişte saha boy ayarlarını yaptığı zaman kullanıcıya özgü bir değişiklik yapmış olacaktır. Örneğin E T A kullanıcısı bu sahaları kullanmazken K bir kullanıcısı kullanabiliyor. K bir kullanıcısı da buradaki sahaları kendine göre ayarladığı zaman artık programa her girdiğinde en son ayarlamış olduğu sahalar açık olarak gelecektir. Dikkat ederseniz bu sahaların hiçbiri E T A kullanıcısıyla aynı şirkette aynı fişe girdiğimizde karşımıza gelmiyordu. Sadece muhasebe kodu, borç alacak tutarı, açıklama, evrak no, işlem cinsi geliyordu karşımıza. Yani kullanıcının ayarlamış olduğu saha tanımları kendisine özgü olup farklı bir kullanıcı aynı şirkette aynı fişe girdiğinde kendi saha tanımlarını, saha boy ayarlarını kullanabiliyor. Bu da programa ilk giriş ekranında kullanıcı kodunu yazdığımız andan itibaren başlamaktadır. Programdan çıkış butonuna basarak cari modülünden çıkış yapıyoruz. Programdan çıkmak istediğinizden emin misiniz sorusuna evet cevabını verdik ve ana menüye geri döndük. Kullanıcı bazlı ayarlamalarda sadece saha boy ayarları değil, arama ekranları, listeleme ekranları da yine kullanıcı bazlı ayarlanıp her kullanıcı programa girdiği zaman aynı şirkette aynı modülde olsa bile en son kendine özgü ayarlama yaptığı şekilde program karşısına gelecektir. Değerli izleyicilerimiz, bu çalışmamızda sizlerle birlikte E T A versiyon sekiz S Q L ve S Q L programlarımızda programa giriş konusunu uygulamalı olarak işledik. Çalışmayı izlediğiniz için teşekkür ederiz.